Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece 3 malzeme kullanarak evde kalan kararmış ve yumuşamış muzları değerlendirebileceğiniz harika lezzet topları hazırlayacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle ben ön hazırlık olarak bir paket sade petibör bisküviyi robottan geçirerek hazırladım. Fakat daha sonra bir paket daha hazırlamak durumunda kaldım. O yüzden sizler en başta 2 paket petibör bisküviyi robottan geçirirseniz çok daha güzel olacaktır. Bisküvilerimiz hazır. Şimdilik bir kenara kaldırıyorum ve tarifimiz için 2 tane büyük boy muza ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi hafif kararmış ve fazla olgunlaşmış muzlarınızı kullanabilirsiniz. Muzları soyduktan sonra genişçe bir karıştırma kabına aldım ve bir patates ezicisi kullanarak güzelce eziyorum. Böyle bir aletiniz yoksa çatal da kullanabilirsiniz. Evet, muzları püre kıvamına gelene kadar güzelce ezdikten sonra hazırlamış olduğum bisküvilerden azar azar ilave ediyorum ve bir yandan da kaşıkla karıştırıyorum. Bir paketin tamamını ilave edip karıştırdıktan sonra kıvamına baktım ve az önce de söylediğim gibi bir paket daha bisküvi hazırladım ve bu sefer bisküvileri yine azar azar ilave ederek elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben toplamda 2 paket bisküvinin hepsini kullandım. Fakat muzlarınızın yumuşaklığını ve büyüklüğüne göre bisküvi miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden kıvamına bakarak bisküvilerinizi azar azar ilave edin lütfen. Evet, malzemenin hepsini güzelce yoğurduktan sonra kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, hafif yapışkan fakat kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Muzlu harcımız hazır. Şimdi şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, şekil verme sırasında elime yapışmaması için yanıma küçük bir kase ile su aldım ve gördüğünüz gibi avuç içimi hafifçe ıslattıktan sonra hazırlamış olduğum harçtan küçük bir ceviz büyüklüğünde alıyorum ve yuvarladıktan sonra yağlı kağıt koymuş olduğum bir tepsiye diziyorum. Hepsini aynı şekilde yuvarlayarak tamamlıyorum. Ve hepsini tamamladıktan sonra 15 dakika bekletmek üzere buzluğa kaldırıyorum. Evet, hazırlamış olduğum topları buzluktan çıkartmadan önce küçük bir sos tenceresine az miktarda su koydum ve kasenin tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine yerleştiriyorum. Ve kaseye sütlü ve bitter karışık olmak üzere 200 gram çikolatayı alıyorum. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum ve şimdi altındaki suyu kaynatıp çikolataları benmari usulü eritmek üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum.
Ve başından hiç ayrılmadan arada sırada karıştırarak altındaki suyu kaynatarak çikolataları benmari usulü erittim ve şimdi kaynar suyun üzerinden alıyorum. Hazırlamış olduğum topları da buzluktan çıkarttım ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi her yerini çikolataya buluyorum ve fazla çikolatalarını süzdürdükten sonra tekrar yağlı kağıdın üzerine alıyorum ve üzerindeki çikolatalar donmadan fıstıklarını da serpiyorum ve hepsini aynı şekilde çikolataya bulayarak hazırlıyorum. Ve hepsini tamamladıktan sonra çikolataları donana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, hazırlamış olduğum lezzet toplarını çikolataları donana kadar buzdolabında beklettim ve artık servise hazırlar. Lezzet topları diyorum çünkü inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. O yüzden lafı çok fazla uzatmadan bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde en başta çocuklarınız olmak üzere sizler de bu lezzete bayılacaksınız. O yüzden bir kez daha ısrarla denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.